Ah çok güzel.
Allah'ım. Eriyorum bu arada, bak sıfır şaka.
Evet, inanılmaz güzel bu.
Hem sıcaktan hem nayeon yüzünden şu an eriyorum burada. Çok sevimliydi. Pop.
Bak ya. Oha! Çok güzel lan kıyafeti.
Evet.
Ben tam böyle bak. Busun yani. Şarkı boyunca bunu yaparsan hiç sırıtmıyor. Aynen aynen. O da var bu arada. Bunlar var hep şarkıda.
Ne oluyor?
Oha!
Allah'ım!
Oha! Çok inanılmaz tatlı. Çok cute.
Saçı çok güzeldi.
Evet. Bak.
Bak at. Çek at yani. Bu donuyor bu arada ama
Şuna bak. Acil.
sen.
Sen normalde alarma uyanamadığın için ben alarmı uyandım. Dedim ki Çağla muhtemelen zaten bir yarım saat uyanamayacak, ben de uyuyayım. <laughs> Sonra baktım kapı açıldı ve yaptım.
<laughs> ben <coughs> ben alarma uyanmadım.
Kendi kendime uyandım.
Sıcaktan uyandım. <laughs> Şöyle uyandım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok sıcak.
Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. YouTube'un en hızlı büyüyen Kaotik Doğa'ya bu Cemre.
Ve büyümeye devam eden kanalı. Hoş geldiniz. Bu da Çağla. Eğer kanalımıza ilk defa rastladıysanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Peki biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün Nayeon'un Pop M V'sini izleyeceğiz. Pop'dır bence, pop değildir, pop'tır.
Pop. Bence de pop'tur.
Bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım videoya geçelim.
Let's go.
Başlatıyorum.
Let's go.
Kafam çok karıştı. Anlık bir an her şey çok üst üste geldi.
<laughs> Nayeon'un görüntü, görünüşünü çok sev seviyorum ben. Çok sevimli buluyorum.
Ben de beğeniyorum.
홀릴 듯이 난 너를 자극해. Watch out, 설렌 듯이 네
Baya tatlı bir şarkı bu arada. Ve yaz şarkısı komple.
Evet evet.
대로 play it. 거침없이 shake it. You know, 넌 내게 달려있단 것만
Ne oldu?
Gülünce benim de gülesim geliyor.
Ben de kanka salak gibi izliyorum böyle çok tatlı şey gibi. Kukla gibiyim şu an. Nereye çekerse oraya giderim, anladın mı? <laughs> Ve şey, nayeon klibi Alaçatı'da çekmiş.
<laughs>
이미 넌 나를 봤어. 알 수가 없어.
Burası net TikTok akımı oldu bu arada, net. Az önceki dans yeri net.
Geri al bakayım.
이미 넌
Evet.
Net yani bak.
Evet.
Danslar inanılmaz güzel bu arada.
Nayeon o kadar güzel görünüyor ki.
Hı hı. Oha! Çok güzel lan kıyafeti.
Evet.
전에 I wanna make it pop pop.
Dansı çok güzel.
Pop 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 터지길 원해.
Allah'ım kafayı yiyeceğim bu arada.
Evet. İnanılmaz tatlı. Oha, tırnakları muazzam.
Tırnakları. <laughs>
이 느낌 I wanna make it pop pop pop. You want it pop pop pop. 널
Benim istediğim saç rengi böyle bir şey bu arada. Hiçbir kuaförün yapamadığı.
Evet iş, evet işte şey.
Nayeon kuaförünü söyler misin aşko?
Milk tea, Milky tea muhabbeti.
İşte aynen.
üç yıl sürdü bulmamız saçın renginin adını.
Evet. Ben böyle klipleri seviyorum.
Bence buralar ki böyle pap pap pap. Bu şey akımı direkt, makyaj akımı.
Onlar da olabilir.
Pap pap pap.
Aa evet.
잘 보여 아무
Oha, üstü çok güzel.
Çok güzel.
Ben bu üstü bir yerde görmüştüm. Almak istemiştim.
Çok güzel bu arada.
İnanılmaz güzel üstü.
Saçmalama yani.
아무리 숨겨도
Bu arada sesi de çok güzel. Şarkıyı ben beğendim bayağı bu arada.
Ben de çok beğendim. Nayeon'un sesi zaten çok güzel. Nayeon zaten çok sevimli ama bu, bu çok güzel yani.
Evet. Evet. Tam yaz şarkısı.
Evet.
자꾸 둥둥
Buradaki üstüne çok beğendim.
Evet. Burası ayrı bir vibe var. Abi lavuk çok güzel ya.
Take it baby, you're out of control.
Evet.
So you're under my control.
İddialı. <laughs>
Gerçekten tam böyle bak. Busun yani. Şarkı boyunca bunu yaparsan hiç sırıtmıyor. Aynen aynen. O da var bu arada. Bunlar var hep şarkıda.
Ben şu bubble muhabbetini çok seviyorum bu arada. Bilmiyorum çok mu klişe gelecek ama hani herkes kullanıyor. Hep kullanılıyor. Ama bubble, ya bubble'daki şeyi çok seviyorum. Etraf böyle bu flu. Hani hep öyle oluyor bubble'lı sahneler bak.
Evet.
Anladın mı? Soft. Çok tatlı.
Bayağı tatlı. Flow çok güzel.
Evet.
Aa, bayağı kıyafet değiştirdi bu arada, onu fark ettin mi?
Outfitler muazzam.
Evet ama çok fazla değiştirdi yani.
Evet, çok değiştirdi ama çok değişti. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Alan, konsept, outfit her şey sürekli değişiyor ama hiç göz yormadı.
Bu arada alan, alan o kadar çok değişmiyor kıyafet kadar ama kıyafetin göz yormamasının sebeplerinden biri. Mesela burada da farkındaysan az önce az önceki pembe kıyafet de buradaydı. İki kere az önce dedim.
Evet. Yok şey alanı, buradaki alan değil, e, green screen alanları çok değişiyor.
Ha.
Hani background çok değişiyor burası dışında ama gözümü hiç yormuyor.
Evet. Evet çünkü birkaç sabit alan var ya burası ya da işte atıyorum o store var bir tane donat falan yapıyor.
Hı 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 hı. Bu şeyden aklıma geldi. Lalisa mesela çok yormuştu gözümü.
Hı hı.
Herkesin yormuştu. Çok fazla değişiklik vardı ama bu öyle değil.
Ah.
Ne oluyor?
Oha!
Allah'ım!
Oha! Çok inanılmaz tatlı. Çok cute.
Saçı çok güzeldi.
Evet, bayağı iyiydi.
Ben bu look'u çok sevdim bu arada.
Ben de bunu çok sevdim.
터져버릴지 몰라.
Pembeler vardı saçlarında.
Hı hı.
부풀어가 내게 푹 빠진 너를 애써 참지 마. Baby eyes on me.
Lavuk inanılmaz tatlı kanka ve aptal gibi izletiyor. Bak böyleyim yarım saattir.
Evet, evet, evet. Mal gibi bakıyorum.
Evet, hiç uzaktan da izlemiyorum. Yakından böyle izliyorum.
Bir de altyazıyı da okumaya çalışıyorum aynı zamanda.
Ben onu komple saldım.
Böyleyim şu an.
Now 내가 터뜨려줄 테니. 살 때가 됐어 four. 딱 숨을 못 참지.
Çok... <laughs>
Evet, bayağı iyi. Ve şarkının burasından sonra ne gelecek çok merak ediyorum.
Bence biraz değişecek.
Bence de bakalım.
딱 숨을 못 참지. 난 너를 향한 two, one.
Oha, bu dans da güzel mesela.
Evet. Evet.
멎기 전에 I wanna make it.
Oha, az önceki stil bak şu da çok güzel, bu işte bak şimdi çıkacak.
멎기 전에 I wanna make it.
Evet.
Bayağı iyi.
You want it, pop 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 터지길 원해.
Siz kimse harbiden bu arada çok iyi çıkarmış yani.
I wanna make it pop pop pop. You want it.
Ve popmuş okunuşu da. Doğru okumuşuz yani şarkıyı.
Çok arada kalmıştık da.
Ah çok güzel.
Allah'ım. Eriyorum bu arada bak, sıfır şaka.
Evet, inanılmaz güzel bu.
Hem sıcaktan hem nayeon yüzünden şu an eriyorum burada. İnanılmaz.
Arkada da kocaman yazıyor zaten.
Yes. Anladı. Çok tatlı bu look da çok tatlı.
Evet, hepsi çok tatlı kanka. Bayağı iyi.
Alo polis!
Bayağı iyiydi bu arada. Bayağı sevdim yani.
Alo polis! Ne, ne, ne diyebilirim ki?
Arkadaşlar ne diyebiliriz ki? Lavuk inanılmaz güzel, şarkı çok tatlı. Tam böyle yaz yani, tam.
Ben bu arada benim tam beklediğim gibi bir şey geldi.
Tam.
Ben teaserların hiçbirini izlemedim.
Ben de izlemedim.
Bakın hiçbir, aynen ikimiz de hiçbirini izlemedik ama tam Nayeon'dan beklediğim şey geldi.
Ve ben bu arada daha az beğeneceğim bir şey bekliyordum. Benim tarzdan bir tık daha uzak ama ben böyle şeyleri de hani yazın mesela bir beach'te çalsa bu ne ya demem, anladın mı?
Evet.
Tam böyle şey derim, çok iyi.
Kesinlikle bu arada çok eğlenirim. Çok eğlenirim.
Böyle tam o şey denizde olan büyük toplar var ya, onlarla böyle voleybol attın.
<laughs>
Böyle sular sulara vurdun falan bir şarkı yani.
Evet, çok çok güzeldi.
Hayat enerjini arttırıyor yani.
Çok sevimliydi. Pap.
Öyle yani arkadaşlar. Biz çok beğendik. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Hem videoyu, hem klibi, hem şarkıyı.
Hem bizi.
Hem bizi beğendiyseniz lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Bizi destekleyici videomuzu beğenin ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza ne olur abone olun artık. <laughs> Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye.